Peki. Geçtik bir sonraki pozisyon. Abdülkerim'in ikinci sarı kartı, pozisyon on. Burada ikinci sarı kart doğru mu yoksa hatalı mı? Yorumunuzu merak ediyoruz.
Hocam, Türkiye'de artık defans oyuncuları kafa topuna çıkmasınlar ya. Uzun boyunun avantajını kullanmasınlar. Altta kalın, girin abi koltuk altına, nasıl olsa alıyorsunuz abi. Altta kalın, geç kalın abi. Ciddi söylüyorum ya. Kim geç kalıyorsa topa çıkmaya hop faul. Ya faul falan yok burada ya. Faul falan yok kardeşim ya. Ama öyle bir algı oluşturdular ki abi Türkiye'de. El yüze geldi hiç. Faul, sarı kart, doğru karar, doğru karar, doğru karar, hakemler bu hale geldi abi.
Aynı fikirdeyim hocayla.
Ya bir defans oyuncusu topa sıçramayacak mı? Yavaş abi.
Burada Figueiredo'nun sağ eliyle, e, Abdülkerim'in sağ eliyle Figueiredo'nun yüzüne şuradaki müdahalesi sonrasında şuradan geliyor böyle.
Abi bak ben yükseliyorum, yükseliyorum.
Figueiredo yüzünü tutuyor.
Kolum da haliyle düşüyor ya. Sen de geç kalmışsın, bana doğru geliyorsun abi.
Hatta sol kolu bile düşüyor. Dikkat ediyor musun hocam?
Evet.
Yani sağ değil sol da düşüyor.
Düşecek abi, ben yükseldim. Uzayda kalamam ki abi. Yer çekimi denen bir şey var ya. Şimdi şu pozisyonu koyun abi. Penaltı mı bu? Faul diyenlere soruyorum. Penaltı mı?